Bu bayram yas diyelim.
İnsanlar değişti, anlayış değişti.
ما في بهجة، ما في فرحة.
Bir sohbet olmuyor açıkçası. Bayramlaşıyorsun, el öpüyorsun, o kadar.
Ramazan geldiği gibi hızla gitti. Dün oruç tuttuk, bugün şeker dağıtıp bayramlaşacağız. Bu arada şeker demişken bayram adetlerinden biraz bahsedelim. Ardından insanlara bayram hazırlıklarını sorup sözü onlara bırakacağız. Bayramdan önce evler temizlenir, bayram tatlısı yapılır ve yeni kıyafetler alınır. Bayramın birinci günü camilerde bayram namazı kılınır. Namazdan sonra cemaat kendi arasında bayramlaşırken bazı bölgelerde gruplar halinde mezarlık ziyaretine gidilerek dua edilir. Ardından akraba ziyaretine gidilir. Tabii en önemli bayram geleneklerinden biri hep beraber bir arada olabilmektir. Çok da uzatmadan insanlara bayram hazırlıklarını ve adetlerini soracağız. Gelin hep birlikte bakalım.
Yapıyorum şu anda alışveriş ama her şey çok pahalı.
Neler aldınız, neler almayı düşünüyorsunuz? Tatlı falan yapacak mısınız?
Ee, tatlı el açması düşünüyorum bakalım.
Ne gibi? Baklava mı?
Aynen baklava. Sarmayı zaten dünden sardık.
Oh, mis gibi gün yemekleri.
Aynen.
Peki sizce eski bayramlar şu anki şimdiki bayramlar gibi?
Yok hayır, hiç tadı tuzu yok. Yani hiç bayram keyfi yok. Zaten şu yaşadığımız olaylardan dolayı hani bir çöküntüdeyiz yani.
Neden peki sizce sebebi nedir? Bu, bu işte tadı olmaması.
Bilmiyorum yani. Ben de bilmiyorum, sebepsiz diyeyim. Yani yaşadığımız olaylardan dolayı diyeyim.
İnsanlar mı değişti?
Hani yaşadığımız sıkıntılardan dolayı. O kadar hani vefat eden kişiler var. Yani hani bu bayram yas diyelim.
Tabii ki yaptık. Dolma yapıyoruz, börek yapıyoruz, tatlı yapıyoruz. Her şey yapıyoruz.
Oh, mis gibi.
Tabii.
Gün malzemeleri, gün yemekleri.
Tabii ki. Çocuklarımız gelecek, torunlarımız gelecek.
Burada mı geçireceksiniz, memlekette mi?
Buradayız, buradayız. Fatih'teyiz.
Peki şöyle bir sorum olacak. Bu bayramı kiminle geçirmek isterdiniz?
Annemle babamla geçirmek isterdim. Onları bulamıyorum şu anda.
Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun.
Peki sizce eski bayramlar şimdiki bayramlar gibi mi yoksa değişti mi?
Değişti tabii. İnsanlar değişti. Anlayış değişti. Yapı değişti. Eskiden insanlar daha hoşgörülüydü. Daha iyiydi bence yani.
Peki birinci bayram gününde neler yapacaksınız?
Evdeyiz birbirimize. Daha sonra bir bahçemiz var, oraya gideceğiz.
تياب العيد، حلويات، تعزيل البيت معترف عليه، يعني فرحة الأولاد، نفرح الأطفال بالعيد، جبنا لهم تياب العيد. هلا الحلو هو المعترف عليه البيتي فور، بقلاوة، المعمول بعجوة، كعك مالح. طبعا أول شيء على صلاة العيد، بعدين نزور الأقاربين، طبعا اللي له أقاربين هون بيزور الأقرباء. بعدين يعني إنه يعني إنه بيعمل فتلة. <laughs> ما في بهجة، ما في فرحة، يعني ماتت الفرحة بسوريا، ما عاد حتى الأطفال سوريا هلأ إنه تقولي لهم عيد صار الموضوع عندهم عادي، صار يمر عندهم العيد مثل كأنه يوم عادي.
Vallahi hiçbir şey hazırlamadım. Annemlere gitmeyi düşünüyorum.
<laughs> Öyle mi?
<chuckles> Onlar hazırlasınlar, evet.
Orada mı geçirecek?
<chuckles>
Nerede? Memlekette mi?
Yok, Kartal'da oturuyorlar. Biz burada oturuyoruz Fatih'te. Oraya gideceğiz bayramda. Arife'den gideceğimiz için hiçbir şey hazırlamadım.
Peki onlar e, ne hazırlık yapar? Mesela genelde ya da siz ne hazırlık yaparsınız?
Vallahi annem börek yaptığını söyledi. Bugünden başlamış börek yapmaya, tatlı yapmış. Bütün hepimiz zaten bayram sabahı annemlerde buluşacağız inşallah. Kardeşlerim falan. Öyle geçecek bayramımız inşallah.
Peki şöyle bir eskilere dönelim. Eski bayramlar şimdiki bayramlar gibi mi yoksa değişti mi?
Bence değişti. Tadı bile ya tadı bile yok. Ne bileyim, böyle sohbet etmek, herkesin elinde telefon, yani eskiden teknoloji daha az olduğu için bence daha güzeldi. Şimdi mesela hepimiz bir araya geliyoruz. Herkesin elinde çocuklar dâhil tabletleri, telefonları. Eee, bir sohbet de olmuyor açıkçası. Bayramlaşıyorsun, el öpüyorsun, o kadar. Arada bir ben kızıyorum telefonları, tabletleri hepiniz bırakın diye. Aaa, yani teknoloji olduğu için hiç hoş değil yani.
Ziyaretler bile sosyal medya üzerinden yapılmaya başladı.
Aynen öyle, aynen. Biz yakın akraba olduğu için, hani, böyle kardeşler falan olduğu için topa toplanıyoruz ama diğer amcalar falan gitmek gelmek çok yok yani eskisi gibi.
Tabii canım, bayram hazırlığı yapılır. E, evler temizlenir. Ne bileyim ben. E, üst baş alınır, elbise alınır. Yani tatlı sağ olsun bizim hanım yapar.
Tatlı?
Tatlı yapar. Biz dışarı.
Evde açar baklavasını.
Evet, aynen, aynen.
Peki şöyle siz
Biz Erzurumluyuz. Bizde e, kadayıf dolması meşhurdur.
oh
Biz onu ondan yaparız.
ondan yaparsınız.
Aynen.
Peki memlekette mi geçireceksiniz, burada mı?
Yok, evde.
Hı hı.
Buradayız.
Peki o zaman siz e, büyüklerimiz olarak size şöyle bir sorumuz olacak.
Tabii.
Eski bayramlar şimdiki bayramlar gibi mi yoksa değişti mi?
Yok. Çok değişti. Baya baya değişti.
Hangi açıdan?
Yani e, gelip gitmeler yok. Herkes bayramı tatil biliyor. Yazlık yerlere gidiyor. Yok oraya gidiyor, buraya gidiyorlar. Yani böyle büyükleri ziyaretler yok. Küçükleri yani o, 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 o sıkıntı çok.
Eskiden nasıl yapardınız siz bayramda?
O biz buradan Sarıyer'e e, giderdik dayımıza el öpmeye. Harçlık verirdi bize. <laughs> Öyle giderdik yani, o, o şey vardı. Şimdi bakıyorum yok orada.
Herkes evinde.
Herkes evinde. Aynen. Aynen.
Peki bu ekonomi bu durumu etkilemiş olabilir mi?
Aynen. Yok. Yok. O e, daha iyi olduğum zaman da aynıydı. Yani bundan on sene evvelsi de aynıydı. on beş sene evvel. Millet diyorum ya size hep tatile gidiyor.